Sihir mi bu?
Bu dünyadaki her şey sihirdir. Sihirbaz için değil ama.
Merhabalar. 2025'in ilk haber videosuyla sizlerleyiz. Geçtiğimiz hafta yapay zeka alanında hangi gelişmeler oldu bundan bahsedeceğiz. Şirketlerde çok bir gelişme yok. Doğal olarak ilk hafta, yılın ilk haftası. İşte geçtiğimiz senenin çıkarımları yapılıyor. Onun dışında yeni yılda neler çalışılacak, hangi yatırımlar yapılacak bunlara bakıyorlar. Ama yine gördüğünüz üzere birkaç haberimiz var. İlk önce LLM lider tablomuza bakarsak Google şu an başta. Gemini Experimental ve 2.0 Flash Thinking, bu O1'ın O1 şeklinde çalışan OpenAI'nin modeli gibi çalışan Gemini modeliydi. GPT-4'un üzerinde olduğunu görüyoruz. Onun dışında DeepSeek versiyonu 3 çıkmıştı. 7. Sıraya yerleşti. Oldukça güzel. Çin'den de güzel gelişmeler var. Onun dışında evet. Llama 3.1 Nemotron 70 milyarda. Bu Llama 3.1'in 70 milyarı 14. sırada. Nemotron'un üzerine Reinforcement Learning from Human Feedback yaptığıydı. Benim bu haftanın içinden önemli gördüğüm Smolagents, Hugging Face'in çıkardığı Smolagents Library'si, kütüphanesi. Amacı modelleri kullanarak aslında agentlar çalıştırmanız. Bu amaçla geliştirilmiş. İşte burada bir tane örnek var. Soru soruluyor, agent çalışıyor. Ne kadar sürede cevapladığını falan görüyorsunuz. İşte birkaç saniyede şu kadar token harcanarak cevap bulunuyor. Burada <clears throat> işte ajanlar nedir? Ajanların seviyeleri verilmiş. Bu yine LangGraph'in dokümantasyonunda görmüştük. İşte yaklaşık 6 ay önce yazın. Benim de bir yazım var. LLM Agents isminde bakabilirsiniz. <clears throat> İşte burada tanımlar yapılmış. Sonra agentic işte kod ajanlarından bahsedilmiş. Şu an bazı kod işlemleri agentic olmadan çalışabilir şeyler tam üretilemiyor. Yani bir öneri üretilebiliyor. Onun çalışabilir olması için işte bir runlanması ve bir hata alınması, o hatanın tekrar LLM'e verilmesi ve tekrar üretmesi gerekiyor. Bu da yavaş yavaş agentic'e doğru evriltiyor. Burada da yukarıda açıklanan gibi agentic bir spektrumdur. Farklı seviyeleri vardır. Routing yapabilirsiniz. Yani tamamen yazılım şeklinde adımların ilerlediği ama LLM'lere sorgular yapılan daha kontrollü yapılar gibi vesaire. Burada da open source ve closed source modellerin karşılaştırması yapılmış kullanılan small code agent ile. Bir sonraki önemli gördüğüm haber Nvidia Run:ai şirketini 700 milyon dolara satın aldı. Burada Run:ai ne yapıyor? Run:ai aslında LLM işlem hatlarını optimize ediyor. Ve burada satın aldığı RunAI'nin çalışmalarını open source yapacağını söyledi Nvidia. Ve bu şekilde ekosistemi destekleyeceğini söylüyor. Yani altına hücum döneminde, bu yapay zeka döneminde daha fazla şey satabilmek için, ne denir, kürek satabilmek için hücumu arttıracak hamleler yapıyor. Sistemi destekleyecek. Bence güzel bir şey yapay zeka sistemi için. Burada Meta'nın kullanıcı intent, yani kullanıcının ne yapmak istediğini anlamlandırma açısında Generative AI'nin kullanımına dair bir çalışma yapmış. O paylaşılıyor. İşte öneri sistemleriyle ilgili bir çalışma var burada. Biraz şey olduğu için, hani bu konsepte uymadığı için burada çok detaylı açıklamayacağım. Daha teknik kalıyor. Ama işte yukarıda gördüğünüz gibi işte anlamsal kimlikler vesaire kullanıcı geçmişine dair kullanıyormuş. Soğuk başlangıç problemiyle uğraşıyormuş. Meta'nın hibrit Liger ve çok modlu Mender modelleri vesaire vesaire. Bu ne için önemli? E-ticaret, işte kurumsal şeyler, öneri sistemleri vesaire için önemli bir çalışma. Eğer bunu merak ediyorsanız detaylarına bakabilirsiniz. Aşağıya linkleri bırakıyorum her zamanki gibi. Burada Cambridge Üniversitesi etik alanında, yapay zeka etiği alanında bir araştırma yapmış, paylaşmış. Burada motivasyonlarımızı <laughs> ilginç bir şekilde ardı ardına <laughs> koydum ben de. Motivasyonlarımızın metalaştırılabileceği konusunda bir uyarı var. Ne demek? İnsanların ne yapmaya çalıştıklarının çok daha iyi tahmin ediliyor oluşu birçok sistemi olumsuz etkileyebilir. Örneğin çok iyi tahmin edebileceğiniz gibi finansta piyasalar var ve bu piyasaların yapay zeka tarafından çok iyi tahmin edilebiliyor oluşu buradaki dengeleri çok değiştirebilir. İşte bildiğiniz analizler vesaire var, temel teknik. İşte bunlardan bazılarında büyük güncellemeler neden olabilir. Burada insanların motivasyonu, işte neden böyle yapıyorlar. Aynı zamanda geçtiğimiz haftalarda da söylemiştik. Etikle ilgili de etiği tahmin etmeyle ilgili davranışlar da vardı. Yani böyle bir durumda çok arada bir durum düşünün. İşte trolley problemi gibi, işte bir rayda 3 kişi yatıyor, bir rayda bir kişi yatıyor örneğin. İşte kolu çeker misin, çekmez misin? İnsanlar burada çok bölünebiliyor. Burada etik kararın çoğunluğunun mesela hangi bölgede nasıl olacağına dair tahminleri yapabileceğinize yapay zekaya'nın böyle çalışmalar var ve oldukça ilginç.
Burada şöyle bir şey var. OpenAI geçtiğimiz hafta, onu söylemiş olmam lazım, hatırlıyorum. Closed'dan open source, open source'dan closed source değil pardon. Yani şirketin neden işte close hale geldiğini, OpenAI hani close mu oluyor diye dalga geçiyorlar falan, işte Elon Musk da dava etmişti. Bununla ilgili bir işte açıklaması vardı OpenAI'nin. Şimdi Hinton Elon Musk'ın tarafını alarak OpenAI'nin yine karşısında işte fully for profit olmasının karşısında durmuş ve burada en büyük söylediği derecede işte burada fully for profit olmamasının bazı avantajları oluyormuş şirketlerin. İşte aldığı destekler vesaire oluyormuş. Bu destekleri kullandı ve şimdi de for profit oluyor, bu olamaz falan gibi çıkışları var. Onun dışında OpenAI'nin de savunması işte Elon Musk Grok AI'nin sahibi olduğu için burada işte monopoli olmak istiyor. Bu yüzden karşı çıkıyor gibi direnişleri var. Burada işte bazı sorunlar var yani. Çatışmalar var. Bakalım nereye gidecek. Onun dışında notlarıma bakıyorum. Evet. Encode diye bir grup varmış. Bu dönüşümün kamu çıkarını tehlikeye atacağı konusunda uyarıda bulunmuş. Hinton da işte Godfather of yapay zekanın babası bilinen kişi de orada tarafını belli etmiş. Burada bu haberde Brezilyalı CareCode A16Z, bu Andreessen Horowitz denen yatırım şirketi olması lazım, yanlış olmasın. QED ile birlikte yatırım almışlar. 4 milyon dolar yatırım almışlar Brezilya için. Latin Amerika'da şu an yatırım kışı yaşanıyormuş. Yani pek yatırım almak zor olmasına rağmen bu kişilerin başarılı geçmişlerinden dolayı güzel yatırım alabilmişler. Burada amaçları call center'ları sağlık alanına başlayarak optimize etmekmiş. Sağlık alanında Brezilya'da neredeyse gelirlerin işte yarısı, harcamaların yarısı call center'lara gidiyormuş. İnsanlar işte randevu ayarlıyorlar vesaire. Bunları yapay zeka ile otomatize etmek istiyormuş bunlar arkadaşlar. Daha sonra da bunu daha da başka alanlara büyütmek istiyorlarmış. Yani sağlıktan sonra başka alanlara vesaire. Burada bir problem işte müşteri, hani müşteri memnuniyeti çok önemli olan alanlarda %99.9 başarı istersiniz. Yani müşteri arar, işini halledemezse kızar, iptal eder, rakibe geçer ya. Bu yüzden çok değer veriliyor. Bu yüzden yani zorluğu var ama başarılı olabileceğini düşünüyorum.
Garip cümleler kurdum, pardon. Çok fazla bu yüzden dedim. Şimdi bu haberde ameliyat yapan robotlarla alakalı aslında. Bunu sona koysam daha doğru olurmuş robotlarla ilgili olduğu için. Şimdi bunun en baştan tarihinden başlıyor. Kullanım alanı genelde ellerinin titremesini önlemek için işte dengeleyici motorları da olduğundan dolayı böyle robotik kollar kullanılıyor ameliyatlarda ama insan opera ediyormuş. Şimdi yavaş yavaş işte bunun destekleyici yapay zeka sistemleri üzerinde çalışıyorlarmış. Amaç hani ameliyat yapan kişiye destek olmak. Çünkü giderek daha fazla ihtiyaç olacağı planlanıyormuş ve yani burada sorun şu deniyor. Sizi ameliyat eden kişinin yorgun biri olmasını mı istersiniz yoksa yapay zekayla destek alıyor olmasını mı istersiniz? Evet, yapay zeka olduğu için belki başta güvenemezsiniz ama sonradan hani güzel geçmişi olduğunda bu sizi de inandıracaktır. Mesela deniyormuş. Burada izleyerek, yani nasıl ameliyat edildiğini izleyerek öğrenen sistemlerden bahsediliyor. Onun dışında yardımcı sistemler, işte bir şey uzatan vesaire olabilir ya da karar almada yardımcı olabilir söylüyor. Burada da bazı etik sorular ortaya çıkıyor. İşte bir sorun olursa robota mı atılacak, robotu yapana mı atılacak, robotu yönlendirene mi atılacak soru, suç diye. Bu da haklı ama güzel gelişmeler olacağını tahmin ediliyor. Burada çok ilginç bir haber var. Meta, Facebook ve Instagram'a milyonlarca yapay zeka botu yükleyecekmiş. Bu botları muhtemelen söyleyecektir. Yani bot olduğunu ibaresi çıkacaktır ama bu botlar bir şeyler paylaşacak, yorumlar yapacak, insanlara belki de yazacak, bilmiyorum. Bu şekilde amaç hani karakter AI gibi aslında daha sosyal olunmasını sağlamak, daha fazla kişiyi içeride zaman harcamaya itmek ama daha da bağımlı edici bir hale evriliyor. Bu beni biraz endişelendiriyor. Zaten hani insanların içeride kalması için engineer edilmiş, mühendislik yapılmış bir ürün. Daha fazla da robotları da bunlara ekleyerek, yapay zekaya ekleyerek oluşturdukları şey endişe verici diye düşünüyorum. Benim yorumum tabii. LG 2025 Gram Pro laptopları duyurdu. İşte şu şekilde ultra thin oluyorlarmış, ince. Copilot artı PC'ler olacakmış. Intel'in Lunar Lake işlemcisini kullanacakmış ve GramChat adında yapay zeka destekli hem offline hem de online kullanabildiğiniz işletim sistemini destekleyen asistanlar olacakmış. İşte bir şey yaptırabileceksiniz, soru sorabileceksiniz, bir şey aratırken vesaire yardımcı olacak gibi olacakmış.
Amerika Birleşik Devletleri 2024 seçimlerine müdahale etmek ve toplumsal gerginliği arttırmak amacıyla hareket eden, yapay zeka içerikleri üreten ve dezenformasyon yapan Rus ve İranlı gruplara yaptırım uygulamış, yaptırım yapacağını duyurmuş. İşte bazı Moskova şeyli merkezli Geopolitical Expertise, işte Russian Main Intelligence Directorate, GRI, bir de İranlı bir şeye detect etmiş ve bunlara yaptırım uygulayacakmış. Bunlar yani kendilerinden yana bir lider, daha onlara yakın bir lider çıksın diye yapay zeka ile içerik pompalıyorlarmış. Zaten OpenAI falan da bu tarz şeyleri detect ettikleri kullanıcıları vesaire banlamış. Öyle bir haber yani. Bu da etik yandan. IRS tam açılım şu an aklıma gelmedi ama şey olması lazım. İşte ne denir? Vergi ödeme ile ilgili Amerika'da insanların peşine düşen vergi suçları vesaire. IRS AI tool'ları kullanıyormuş. Amacı da çeşitli dolandırıcılıkların vesaire önüne geçmek. Üretken yapay zeka kullanarak yapılan işte dolandırıcılıkları üretken yapay zeka kullanarak engellemek gibi çalışmaları da yapıyormuş IRS. Yani bu şekilde şeyler, önlemler de var. Burada Cambridge Üniversitesi'ndeki araştırmacılar enfeksiyon hastalığı varyantlarını daha etkili tespit etmek için yapay zeka destekli bir gözetim sistemi geliştirmişler. İşte genetik veriler falan filan ile hastalık nasıl yayılıyor, nerelere gidiyor, enfeksiyon hastalıkları nasıl evriliyor, bunları takip eden bir sistem yapmışlar. <clears throat> Çok hakim olmadığım bir alan olduğu için çok yorum yapmayacağım. Onun dışında TikTok, Meta ile sosyal medya için yarışmaya devam ediyor. Burada Generative AI'yı da ekleyerek daha nasıl diyelim, daha sıkıntıya sebep olabilecek şeyleri göze alıyor. Yani bu zaten biraz hani Asya tarafının yaklaşımı gibi öne geçmek için işte AI Self gibi araçlar paylaşmış, AI Group Chat gibi şeyler paylaşmış. Meta olması lazım. Onun dışında TikTok'ta bu tarz şeyleri ekleyerek elini güçlendirmeye çalışıyor. Samsung akıllı buzdolaplarında yapay zeka kullanacaklarını açıklamış. Şimdi şöyle bir şey var. İçerisinde kullandığınız ürünleri kamerayla tespit edecekmiş ve işte belli bir listeniz var diyelim, sürekli bunlar olacak buzdolabında gibi. İşte bu bitti. Yenisini Instacart'ına ekliyorum, hatta sipariş ediyorum seviyesine gelebilecekmiş. İlginç. Yani belki de ileride hepimiz bunları kullanıyor olacağız. Siparişlerimizi otomatize edeceğiz. İlginç. Anthropic Şarkı sözlerinin izinsiz eğitimiyle ilgili yani telif hakları olan şarkılar var ve bu sözlerle siz eğittiniz modelinizi, alınan çıktılardan da bunu anlayabiliyoruz. Bu yüzden işte copyright açılmış plak şirketleri vesaire. Bununla ilgili de bir anlaşmaya varmışlar. Pardon. Buna eğitmeyeceklermiş. Buna da dikkat edecekler. Muhtemelen alıp hani şey yapılmamıştır da mesela bir site atıyor. Bilmem ne şarkısının sözleri falan gibi. Oradan öğrenmiştir. Onu da herhalde aktif olarak yapan bir sistem geliştirmek zorunda kalacaklar. Şimdi Sonus One diye bir model çıktı ama buna dair hiçbir şey yok. Rubik AI diye biri yapmış. Rubik AI'nin sitesi de LinkedIn'e mesela 2.10 çalışan var. İşte Amerikalılar bulduğum kadarıyla. Ama hani hiçbir şey yok. Destekleyen bir şey yok. Ben bulamadım daha doğrusu diyeyim. Belki varsa siz biliyorsanız yazabilirsiniz. İşte MMLU, işte Human Eval'ı Llama 3.1'in iki katı kodda falan. GPT-4o'dan daha fazla olduğunu falan iddia ediyor. Şu anda kullanabiliyor musunuz? Ben denemedim ama çok iddialı. Yani burada ne var bilmiyorum. Arkasında dolandırıcılık mı var, şey mi var? Bir modeli alıp onu mu serve ediyorlar çaktırmadan? İşte o arkadaş 4o kullanıp mesela, ama yapmazlar herhalde Amerikalı oldukları için daha sert regülasyonlar vardır diye tahmin ediyorum. Bakmak lazım. Belki de arkasında büyük bir şirket çıkacak atıyorum. Bir anda işte Samsung çıkıp o bizdik falan filan gibi hareketler olabilir. Samsung demişken ben bir şeyler atladım mı? Samsung'un bir robot haberi vardı da ha, şurada tam. Nintendo Switch 2 için DLSS patenti paylaşmış ve artık hani patent olduğu için de insanlar 2025'te Switch 2 duyurulacak, gelecek gibi şeyler var. DLSS ne dersiniz de Deep Learning ile resolution'ı arttırıyorsunuz. Yani şöyle mesela uygulamanın kendisi görüntü verdiğinde 1080 P veriyor, piksel veriyor. Neyse işte o sonra siz onu yapay zeka kullanarak işte belli alanlarda bir sonraki pikseli işte daha çevredeki pikseli tahmin ederek daha da derinleştiriyorsunuz, daha detaylı hale getiriyorsunuz. Bu ufak tefek böyle görüntü hatalarına sebep olabilse de genel olarak şu an zaten yıllardır DLSS çalışan bir özellik. Bunu destekleyen şeyler de Nvidia'da vesaire. Nintendo'da bunu destekleyerek zaten hani daha kısıtlı bir sistemde çalışıyordu genel olarak. Fiyatını daha düşük tutuyorlar. Türkiye'de değil de Türkiye'de vergilerden dolayı öyle. Ya böyle bir sistemi var ve bu DLSS kullanarak da daha güzel şeyler yapılacak gibi. Onun dışında da yine Steam'de de bir uygulama vardı, böyle üzerine açıyordunuz. AI kullanarak tahmin ediyordu.
Falan. Şey gibi dışarıdan eklenen <laughs> DLSS yazmış galiba. Öyle bir şeyler vardı. Şu an adı aklıma gelmedi de. Neyse, son haberimize geldik. Samsung 180 milyon dolar, 186 milyon dolar yaklaşık invest ederek, yatırım yaparak Rainbow Robotics'in en büyük şeyi oldu. %35 ile en büyük yatırımcısı oldu. Burada da işte daha önemli kararlar alabilecek hale geliyor anladığım kadarıyla. Bu da robotik alanında Samsung'un da çalışacağını gösteriyor sanırım.
Sonra kadar izlediğiniz için teşekkür ederim.
Humanoid robotikler diyelim daha doğrusu. Bu hafta bu kadardı. Diğer haftalara göre biraz daha sakindi. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki hafta görüşmek üzere. Hoşça kalın.